Merhabalar. Bugün iş hukuku dersine giriş yapacağız. Ve ilk dersimizde iş hukukuna giriş kısmı ve madde 2'de tanımlardan işçi ve işveren konularına değineceğiz. Öncelikle iş kanunumuzun amaç ve kapsamını inceleyelim. Bize kanun maddesinde diyor ki, bu kanunun amacı işverenler ile bir iş sözleşmesine dayanarak çalıştırılan işçilerin çalışma şartları ve çalışma ortamına ilişkin hak ve sorumluluklarını düzenlemektedir. Yani arkadaşlar, biz bir iş kanununda ilgili maddeleri değerlendirirken bu kanunun yapılış amacının öncelikle işçiyi korumak olduğunu bilmeliyiz. Yani işveren işçiden daha üstündür. Çünkü parası vardır. İstediği şekilde işçiyi kovabilir, ona zarar vermek isteyebilir ya da işe başlatmak istemeyebilir. İşte bunun önüne geçilmek amacıyla iş kanunu düzenlenmiştir. O yüzden biz bazı maddelerin yorumlarına geldiğimiz zaman ilerleyen videolarda o maddeleri işçi lehine yorumlayacağız. Yani iş kanununda işçi lehine yorumlama ilkesi geçerlidir. Bunu da zaten bize kanunda açık bir şekilde söylemiştir. Ve bu kanunumuzda işçilerin ve işverenlerin çalışma şartları, iş sözleşmeleri, iş sözleşmelerinin yapılış şekilleri, ne şekilde sonlandırılabileceği, işçilerin ücret hakları, tatilleri, izinleri gibi birçok kavram iş kanunumuzda mevcuttur ve düzenlenmiştir. Gelelim bir sonraki bende. Demiş ki bu kanun 4. maddedeki istisnalar dışında kalan bütün iş yerlerine, bu iş yerlerinin işverenleri ile işveren vekillerine ve işçilerine faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır. Biz bu 4. maddeyi geldiğimiz zaman zaten anlatacağız. O yüzden fazla değinmek istemiyorum. Fakat örnek vermek gerekirse, mesela bir gazeteci basın iş kanununa tabidir. Bundan dolayıdır ki 4857 sayılı kanuna tabi değildir. Aynı şekilde deniz adamı dediğimiz denizciler. Bunlar da deniz iş kanununa tabi olduğu için gene bu kanun kapsamında değildir. Fakat şöyle bir şey var. Biz deniz iş kanununda veya basın iş kanununda düzenlenmemiş bir madde varsa gene geliyoruz 4857'ye bakıyoruz ve buradan uygulamaya devam ediyoruz.
Bir diğer maddede iş yerleri, işverenler, işveren vekilleri ve işçiler. 3. maddedeki bildirim gününe bakılmaksızın bu kanun hükümleriyle bağlı olurlar. Yani burada bize 3. maddede şunu söylüyor. Bir iş yeri açılışını, kapanışını, devrini ya da bir yeri devraldığını 30 gün içerisinde bildirecek. Bu bildirimden önce mesela bir iş yeri açılacak fakat bildirim yapılmadı ya da devredilecek, henüz bildirimde bulunulmadı. Bu kanun hükümlerinin uygulanmasını engel olmaz. Bize burada bunu anlatmak istiyor. Yani bir işveren iş yerini devredecek fakat o sırada haksız bir şekilde işçiyi işinden çıkarttı. Ve işçi bununla ilgili dava açması için o devrin gerçekleşmesini beklemek zorunda değildir. Şimdi bizim için asıl önemli olan konuya geliyoruz. En başta bilmemiz gereken şeyler bu iki kavramdır. Çünkü bu iki kavram sürekli karşımıza çıkacak ve her değerlendirmede önce bu iki kavramı bulmamız gerekecek. Peki nedir bu iki kavram? Birincisi işçidir, ikincisi işverendir. Ve daha sonra bizim önümüze çıkacak olan şey de iş sözleşmesidir. Bu üçünü iyi bileceğiz ama işçi ve işveren kavramına ayrı bir önem vermemiz gerekiyor. Peki kanunda bu ne şekilde düzenlenmiştir? Madde 2'de bir iş sözleşmesine dayanarak çalışan gerçek kişiye işçi denilmiştir. İşçi çalıştıran gerçek veya tüzel kişiye yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara işveren, işçi ile işveren arasında kurulan ilişkiye iş ilişkisi denir. İşveren tarafından mal veya hizmet üretmek amacıyla maddi olan veya olmayan unsurlar ile işçinin birlikte örgütlendiği birime iş yeri denir. Gördüğünüz gibi öncelikle burada biz bir işçi kavramını bilmek zorundayız. Peki bizim için işçi kavramı nedir ve bunu nasıl anlayabiliriz? Şimdi bu kavramı çözebilmemiz için önce iş sözleşmesini anlamamız lazım. Bakın kanun maddesinde bize diyor ki iş sözleşmesi bir tarafın yani işçinin bağımlı olarak iş görmeyi, diğer tarafın yani işverenin de ücret ödemeyi üstlenmesinden oluşan sözleşmedir. Ve iş sözleşmesi kanunda aksi belirtilmedikçe özel bir şekilde tabi değildir. Yani biz burada şunu söyleyebiliriz. İş sözleşmesi yazılı da olabilir, sözlü de olabilir.
Bunun için kanunda özellikle yazılı olması belirtilmiyorsa o iş sözleşmesi sözlü olabilir. Peki o zaman işçi neymiş? Öncelikle bizim bir kişinin işçi olup olmadığını anlamamız için gereken belli unsurlar varmış. Bunlar neymiş? Öncelikle karşılıklı bir akit olacak, iş akdimiz olacak. Daha sonra bu işçiye verilmek üzere olan bir ücret olacak. Bu işçi bir iş görme borcu altına girecek ve bunu görürken de bağımlı olacak. Peki bağımlı olması nedir? Şimdi bağımlılık dediğimiz şey o işçinin o işverenden emir ve talimat almasıdır. Emir ve talimat alarak onu uygulamasıdır. Yani siz bir yerde işe başladınız. Başladığınız yerdeki patron size emir ve talimat verebilir. Siz artık ona bağımlı olarak çalışmaktasınız. Ben seni dinlemiyorum ya da dediğini yapmayacağım deme gibi bir şansınız yok. Zaten bu şekilde olmazsa arada bir iş akdi kurulmamış olur. Ya da iş akdi kurulur fakat siz bağımlı olarak iş görmezsiniz. Diğer fesih gibi yaptırımlara maruz kalabilirsiniz. Dediğimiz gibi iş akdi ile belirli bir ücret karşılığında bağımlı olarak iş gören kişiye biz işçi demiştik. Peki şu örneklere gelelim. İşçi sıfatının kazanılması iş akdinin varlığına dayandığından dolayıdır ki bazı durumlarda işçilik sıfatı kazanılmaz diyoruz. Buna şunlara örnek verebiliriz. Örnek vermek gerekirse en basit olarak cezaevlerindeki mahkumların çalışması ya da çalıştırılması ya da engellilerin rehabilite amacıyla mesela otizmli gençlerin çalışması, çalışacağı yerler var. Bakanlık tarafından açılan. Oralarda yaptığı çalışmalar veya bir kişiye tedbir olarak kamuda çalışma cezası verildi. Hapis cezası yerine. Bu da bu durumda işçi sayılmaz. Yani bakın dikkatinizi çekeceğim. Bunlar bir iş akdi oluşturmaz. Bir güvenlik tedbirleridir bunlar. Ya da herhangi bir organizasyonlardır. Yani buradaki iş akdi dediğimiz şeyi oluşturmadığı için bu kişiler işçi sıfatı kazanamıyor.
Fakat burada bir not düşmek istiyorum. Yani çocuklar anne ve babaları ile iş akdi yapabilir ve işçilik sıfatı kazanabilir. Ya bunun önünde kanunen bir engel yok. Ya bir şirket sahibi olan bir baba kendi çocuğunu işçi olarak çalıştırabilir. O şirkette çocuk çalışmaya devam edecek. Bir iş akdi olacak. Tabi diğer durumlar var. İşte yönetim kurulunda olması, payı olması vesaire ama bunlar daha ileriki zamanlarda değinilecek konular. Şimdi biz burada işçiyi bitiriyoruz. O zaman biz ne yapacakmışız? İşçi mi değil mi bir kişinin çalıştığı, bunu değerlendirirken 4 unsurumuzu, yani burada göstermiş olduğum 4 unsuru dikkatle inceleyecekmişiz. Yani işçi olabilmesi için iş akdi var mı? Bir ücret konusunda bir anlaşma var mı? İş görme edimini yapacak mı? Ve bağımlı olarak çalışacak mı? Yani siz birisiyle bir sözleşme yaptınız. Tamam, ben senin bilgisayarını alacağım, şuraya bırakacağım dediniz. Arkadaşlar bakın, burada siz işçi olmazsınız. Siz sadece o kişinin eşyasını herhangi bir ücret almadan taşımayı taahhüt ettiniz. Ama şunu söylerseniz, ben taşımacılık yapıyorum. Sizin eşyalarınızı alacağım ve nakliye işlerinizi ben yapacağım derseniz, bir sözleşme yaparsanız artık o anlaşmış olduğunuz yerle siz işçi sıfatını kazanmış oluyorsunuz. Peki gelelim ikinci konuya. İşveren. İşveren kanunumuzda şu şekilde belirtilmiştir. İşçi çalıştıran gerçek veya tüzel kişiye yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara işveren denilmiş. Aynı şekilde sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanununda da bununla ilgili birkaç bir şey belirtilmiştir. Bunlara da değinebiliriz. Öncelikle işveren vekilini tanımlamış bize. İşveren adına işletmenin bütününü yönetenleri kastetmiş. Yalnız kanundaki durumda. Ve toplu sözleşme kanununda işveren vekilleri de o kanunun uygulanması bakımından işveren sayılıyormuş. Biz bu işveren vekillerini daha sonraki videolarda ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Çok yoğun bir konu kendisi.
Ve tanımlamada da 4857 sayılı kanuna atıfta bulunmuş. O kanundaki tanımın burada da uygulanacağını belirtmiş işçi konusunda. Biz bu tanımlardan yola çıkarak işveren için iş görme ediminin alacaklısı olan, işçiye emir ve talimat verme yetkisine sahip olan kişi diyebiliriz. İşçi bağımlılık borcu gereği emirlere uymak zorundadır. İşveren de işin görülmesini isteme hakkına sahiptir. Fakat şimdi burada şöyle bir şey var. Bu işin görülmesini isteme bazen aynı kişi tarafından yerine getirilmez. Mesela siz bir şirket sahibisiniz. Fakat atamış olduğunuz yöneticileriniz var. İşçilere bu yöneticiler emir ve talimat verebiliyor. Şimdi bu kavrama girdiğimiz zaman da biz burada soyut ve somut olarak iki işveren kavramını çıkartıyoruz. Peki bunlar nedir? Şimdi önce somut işverenden başlayalım. Bakın, somut işveren emir ve talimat verme yetkisine sahip olanlardır. İşveren vekilleri diyebiliriz. Dediğim gibi müdürler olabilir, yöneticiler olabilir. Yani işçinin bir tık üzerinde olan bir şef dahi ya da bir müdür yardımcısı somut işveren görevi görebilir. Bunların da tabii bazı değişik durumları var. Onlardan da söz edeceğiz. Ama önce soyut işverene de değinelim. Soyut işveren de bu iş görme ediminin alacaklısı olan ve en üst düzeyde emir ve talimat verme yetkisi olandır. Burada soyut işveren kavramı bizim en tepeye işaret eder. En güzel örneği de anonim şirketlerdir. Yani anonim şirketin kendisi aslında bir soyut işverendir. Yani bu iş görme ediminin alacaklısıdır aslında. Ve gene o en üst düzeydeki emir ve talimat verme yetkisine sahip olur. Fakat bu anonim şirketin yönetim kurulu, o da somut işverendir. Peki bu bizim için nasıl bir şey sebep olur? Şöyle örnek verelim. Mesela bazı durumlarda bu soyut işverene yaptırım uygulanmaz. Dediğim gibi anonim şirkette siz anonim şirkete hapis cezası veremezsiniz. Fakat oradaki somut işverenlere ceza verebilirsiniz. Orada yapılan usulsüzlüklerden dolayı. Bazı idari para cezalarına da her ikisini birden verebilirsiniz.
Bu kavramları bu şekilde değerlendireceğiz. Yani bir tanesi emir ve talimat vermeden, soyut işveren ise iş görme ediminin alacaklısı şeklinde aklımızda tutarsak biz bunu anlamış oluruz. Hatta şunu şöyle de diyebiliriz. Yaş küçüklüğü sebebiyle bir şirkette tacir olamayan küçüğün soyut işveren olarak alabiliriz. Bu iş görme ediminin alacaklısıdır. Bu küçüğün de vasisi ya da velisi bu işin gördürülmesi için uğraştığı için somut işveren diyebiliriz kendisine. Gelelim kanuni tanımdaki diğer işveren türleri. Önce bize gerçek kişi işverenlerden bahsetmiş. Yani sizin bir evinizin bakımını yaptırmak için ya da bahçenizin duvarını ördürmek için çağırmış olduğunuz bir kişiyle aranızda bir sözleşme yaparsanız, sözlü ya da yazılı olabilir. O kişi de aslında işçisidir, siz de işverensinizdir. O kişiye duvarın örülmesi sırasında işte şu şekilde yap, bu şekilde yap gibi talimatlar verebilirsiniz. Bir nevi siz de orada artık işveren konumuna giriyorsunuz. Gelelim ikinci yere. Tüzel kişi işverenlerden bahsetmişti. Peki bu tüzel kişi işverenleri de zaten çok geniş bir şekilde açmış. Önce demiş ki özel hukuk tüzel kişilerinden bahsedeceğiz. Yani orada tüzel kişiler demiş. Fakat biz bunu özel hukuk tüzel kişileri ve kamu hukuku tüzel kişileri diye ayıracağız. Bunlara da örnek vermek gerekirse şirketler, dernekler, vakıf, kooperatif, sendika verebiliriz. Kamu hukuku tüzel kişileri işveren olabilir. Yani belediyeler, KİT'ler, üniversiteler gibi. Aynı şekilde tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlar, bakanlıklar olabilir. Yani bunlar artık devlet tüzel kişiliğindeki yerler, kamu kurumları ve herhangi bir tüzel kişiliği olmayan yerlerden bir tanesi de adi şirketlerdir. Adi şirkette bu örnekler içerisinde sayılabilir. Şimdi burada gene önemli bir konuya değineceğiz. Biz işçi ve işverenin tek bir çatı altında birleşmesi mümkün mü değil mi bunu inceleyeceğiz. Öncelikle bu mümkün değildir. Çünkü genel hukuk ilkesi gereğince bir kişi bir sözleşmede aynı anda iki taraf olamaz. Yani bir kişi nasıl hem alacaklı hem borçlu sıfatını taşıyamıyorsa burada da hem işçi hem işveren sıfatını taşıyamıyor. Bu durumlar genelde bizde şu şekilde çıkıyor. Şirketlerde ortaya çıkabiliyor. Yani yüksek pay sahibi birisi. Örnek vermek gerekirse %75 pay sahibi birisi kendi şirketinde çalıştığı zaman o artık vekalettir. Yani buradaki kişi işçi sayılmaz. Yani bir patron kendisinden nasıl emir ve talimat alacak? Ona kim emir ve talimat verecek? Kim denetleyecek? O yüzdendir ki bu kişi işçi sıfatını taşımaz. Aynı şekilde gene bir ortaklık düşünürsek bu ortaklıktaki murahhas üyelerden bir tanesi oldu, müdür yapıldı ya da yönetim kurulunda yönetici olarak görevine başladı. Şimdi bu kişi gene oraya vekaleten baktığı için gene işçi sıfatını taşımıyor. Fakat şunu söyleyebiliriz. Dışarıdan atanan bir müdür olabilir. Bu kişi evet işveren vekilidir. Bazı konularda işveren gibi muamele görür. Ama bu kişi de sonuç olarak bir işçi statüsü taşır. Bazı konularda işçinin haklarına sahiptir. Ayrıca şuna da söylemek istiyorum. Bu genelde hukuk fakültesi sınavlarında daha çok sorulur. Yani bir şirkete etki etmeyecek kadar düşük bir yüzdeyle pay sahibi olan birisi işçi olarak çalışabilir. Yani onun pay sahibi olması onu işçi sıfatını taşımasına engel olmaz. Ya da şu örneği de vermek güzel olur. Birisi işçi olarak çalıştığı şirkette para kendisine işte piyango çıkıyor diyelim. Piyango çıkıyor ve o şirketin %50 hissesini satın alıyor. Ve artık şirkette pay sahibi. Şimdi evet, bu kişi orada işçiydi ve çalışmaya devam ediyor. Bakın, satın alındıktan sonra onun işçilik sıfatı sona erer o şirkette. Çünkü artık o da oranın patronu olmuştur. Ama şurası ayrı bir şey. İşçinin oraya aldıktan sonradan önce çalıştığı kısımda hala işçilik sıfatındaki hakları saklıdır. Yani o kısımlardaki işte varsa tazminatı alacağı vesairesi bunları alabilir. Fakat o andan sonra artık işveren olduğu için sonraki çalışmalarında işçi sıfatıyla çalışmaz. Ayrıca bir diğer güzel bir örnek. Bunu da genelde sınavlarda sordukları için eklemek istedim. Bir avukat düşünelim. Bu avukatın bir şirketle anlaştığını düşünelim. Şimdi avukat İşçi statüsü taşıyıp taşımadığını şu şekilde anlayabiliriz. Öncelikle o şirkete bağımlı olarak çalışıyor mu? Bakın bu ilke gene burada da geçerli. Yani avukat şirketle anlaşmıştır. Ücreti bellidir. Belirli maaş alacaktır. Ve oranın dışında herhangi bir iş alamayacaktır. Burada ofisinin iş yerinin içerisinde, yanında, dışında olmasının pek bir önemi yok. Burada bizim işin niteliğine, alacağı ücrete, bunlara bakacağız. Eğer böyle bir durum varsa o avukat da işçi niteliği taşır ve bu haklardan yararlanır. Yani kıdem tazminatını alabilir, ihbar tazminatını alabilir. Fakat şöyle bir şey vardır. O avukat şirketle anlaşır. Tamam, ben sizin işlerinize bakacağımdır. Ama diğer işlerinde de devam eder. Ama ola ki şirketten bir iş gelir. Onu da görür. Bakın burada o avukatla şirket arasında vekalet ilişkisi vardır. Vekalet ilişkisi olduğundan dolayı o avukat işçi haklarına sahip olmaz. Yalnızca vekalet ilişkisinden dolayı belirli haklara sahip olur. Bu ayrımı iyi yakalarsak bütün konuyu anlamış olacağız. Şimdi gelelim bizim organik bağ veya işveren perdesi dediğimiz kısma. Bu şudur. İş hukukundan doğan yükümlülüklerini yerine getirmek istemeyen şirketler kağıt üzerinde işçisini başka şirkette çalışıyor gösterir. Paravan oluşturduğu bir şirkete işçiyi kayıt eder. Sigortasını oradan yatırır. Yani bunlar uygulamada çok sık olan ve yapılan şeyler ve hala yapılıyor. Yani çevremizdeki özel şirketlerde çalışan insanların birçoğuna bakın. Çoğunun sigortası saçma sapan farklı şirketlere yapılmıştır. Yani asıl çalıştığı yere yapılmaz. Neden? Çünkü bizim işverenlerimiz çok uyanıktır. Kendini uyanık zanneder. Daha doğrusu ve işin sahtekarlığını yapmaya çalışır. İşçinin hakkından çaldığı 3-5 kuruşla kendisinin zengin olacağını düşünür. Bu dediğimiz şey budur. Yani paravan şirket de denir buna. Göstermelik şirketlerdir. Amaç nedir? İşte işçiye tazminat vermemek, onun haklarını yemek ya da bazı yükümlülüklerde işte devleti kandırmak.
Budur. Peki bu organik bağ dediğimiz kısım nedir? Organik bağ da şudur. Bir aile vardır. Düşünün. Bunlar hepsinin şirketleri var. Fakat bu işçi bir oğlunun şirketinde çalışıyor, bir kızının şirketinde çalışıyor gösterilmiş. Bir kendi şirketinde. Yani böyle parça bölük yapılmış. Kıdem tazminatı verilmemek için parça parça orada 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 sürelerini kese kese çalıştırmaya devam etmişler. Yani öyle göstermişler daha doğrusu kağıt üzerinde. Bakın burada bu şirketler arasında bir organik bağ oluştuğunu söylüyor bize Yargıtay'da. Zaten bir bağ var. Bunlar aslında birlikte olan bir şirketler, iç içeler. Fakat ne yapıyorlar? Başkalarını kullanıyorlar. Gene görünüşte bir kandırmaca var. Kağıt üzerinde insanları farklı yerlerde çalışıyor gösteriyorlar. Ama fiiliyatta o kişi aynı şirkette tek bir yerde çalışmaya devam ediyor. Peki bu organik bağ ve işveren perdesinin kalkmasındaki durumda ne olacak? Arkadaşlar burada bu yükümlülüklerden işverenlerin tamamı sorumludur. Yani siz paravan şirkette gösterilen bir işçinin tazminatını asıl şirketten de kanıtlayabildiğiniz takdirde talep edebilirsiniz. Aynı şekilde organik bağ olduğunu düşündüğünüz şirketlerden de hepsinden isteyebilirsiniz tazminatları. Yalnız şunu karıştırmayalım. Yani bir kişinin ailesinde birden çok kişide ayrı ayrı şirketleri var diye organik bağ vardır da diyemeyiz her zaman. Yani bir kişi tekstil işletiyordur. Kızı kimya ile ilaç üretimiyle ilgileniyordur. İşte oğlu tarım ürünleriyle ilgili bir şey yapıyordur. Bu kişi şirketin birinde çalışıyordur. Gayet her şey usulüne uygundur. Orada fiiliyatta çalıştığı yerde yatmıştır sigortası. Bu kişi işten çıkarıldığında dava açmak istemektedir. Gidip de işte o senin kızındı, ben ona dava açacağım diyemez. Çünkü arada bir organik bağ oluşturan bir şey yok. Daha doğrusu bu kişiyi ilgilendiren bir durum yok. Bir ortada muvaza yok, kandırmaca yok. Buna dikkat edelim. İki önemli notla videomuzu bitireceğim. Bunlar çok önemli notlardır. Yani sınavlarda gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama gerçekten değinilmesi gerekiyor.
Önemli notun birincisi, holdinge veya şirket gruplarına bağlı her şirket hukuki yapıları bakımından ayrı ayrı birer işveren niteliği taşıdığından dolayı holdinge bağlı şirketlerde çalışan işçilerin hukuken işvereni holding veya şirketler topluluğu değil, iş akdinin tarafı olan şirketlerdir. Bu çok önemli bir nottur. Bunu lütfen karıştırmayın. Şimdi gelelim ikinci nota. İşçinin birden farklı şirkette çalıştığı fakat tek bir hizmet akdinin olduğu durumda eğer çalışmaların ayrı ayrı kısmi süreli çalışma olduğu anlaşılamıyorsa bu durum birlikte istihdam kabul edilir ve birlikte sorumluluk doğurur. Bu genelde şu şekilde ortaya çıkabilir. Birbirini tanıyan iki işveren bir işçi bulmuştur. İkisi de o işçiden yararlanmak ister ve anlaşma yaparlar. Kısmi çalışma olarak işçi yarı zamanlı orada çalışır, yarı zamanlı orada çalışır. İşte bu durumda eğer bu kısmi çalışma anlaşılamayacak olursa bu durumda birlikte istihdam edildiği kabul edilerek gene sorumluluk birlikte doğuyor. Bu videomuzda anlatacağımız şeyler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmek ve abone olmayı konusunda yardımcı olursanız sevinirim. Ve videoların devamını inşallah getireceğim. İyi günler.